Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir e, şey buldum. Şöyle göstereyim. Durun bir dakika. Evet, köpek balığı oyunu buldum. Tabi eskiden de oynuyordum arkadaşlar. Yeni Allah yeni güncellemesi gelmiş. Güzel diyorum. Şöyle. Ben bayağı özel kostümler aldım. Şuna bakın. Bak, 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 gözün doysun. Oh, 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 oh. Ama bitti. Megalodon var oğlum. <clears throat> Hop, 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 hop. Aa, bunlar açık değil işte. Ha bir de bunlar da özel. Bu, bu, bunlar falan var. Bunu alayım mı? Yok bunu. Hadi aldım gitti. Hadi aldım gitti. Sizin için aldım ama. Bak sizin için aldım arkadaşlar. Sizin için. Tek sizin için. Tek. Dur. Tek sizin için. Tek. Başladık. Oy bu çok küçük ha. Oo. Sen kimsin? Hmm, güzelmiş. Yok, bitmedi baba.
Ne zaman?
Biraz sonra biter. Allah, ölüyorum.
Oğlum bak ben çok yoruldum yalnız. Oturmak yatmak istiyorum hadi.
Allah arkadaşlar, babam geldi daha demin. Ona cevap verdim. Alın size. Elektrik şoklanma. Sen kime gülüyorsun?
Oyunu oynamayalı unutmuşum. Allah arkadaşlar vallahi aman aman. Ah, abi ya. Öldük ama. Öldük. Oh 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 gelsin paracıklar.
Ha, ben de abi bir de bu var. Şaka şaka. <laughs> Şaka yaptım. Bu son gelen. Bu son en şey yapan. Bu şey yapan. Bu en son, en en son gelen. Çok güzel değil mi ya? Şurada da görürsünüz, görüyorsunuz. Yani çok güzel değil mi ya? Dur bir dakika. yüz yirmi beş altın bizim. Alabilirim de. Aha. yüz on iki altın. Gel ben alacağım abi bunu. Alayım mı? Durun. Bir saat kalmış. Nereye alıyorsun Emre? Neyse. Aha. Oh ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım umuyorum hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olup beğeni atıp yani böyle trink diye <laughs> ee, ve yorum yazıp bana gönderebilirsiniz. Abone olun. Abone olun. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.